Rüya sandım dün gece gördüğümde seni ben. Oysa yıllar geçmişti, hiç değişmemişsin sen. O bakışların hala çok içten ve derinden. Tanımadım belki de gittin selam vermeden. Haklısın, yıllar oldu senle görüşmeyeli. Belki de beş senedir duymadım o sesini. Şimdi sen bir prenses, ben ise bir serseri. Kızmıyorum hiç sana, yanlış anlama beni.
Çok değiştim be kızım senden sonra harbiden. Uzamış sakallarım, şekil değiştirdim ben. Hala devam ediyor hayatla mücadelem. Bir gün olsun içmeden uyumuyorum ki ben.